Kağıthane'de seyir halinde olan iki minibüs şoförü trafikte kavgaya tutuştu. Biri hakaret etti deyip meslektaşına tekme tokat saldırdı. Yetmedi, ölümle tehdit etti. O anları minibüsteki yolcular kaydetti.
Camdan yumruk attılar. Kapıyı açtı, kapıdan yumruk attılar.
Sen gel şimdi gel. Kapıyı açma, kapıyı açma.
Sen öldün dedi, tehdit edip camdan yumruk attı, meslektaşına böyle saldırdı.
Sen gel şimdi gel. Kapıyı açma, kapıyı açma.
Aynı hatta çalışan minibüs şoförleri tam bu caddede karşı karşıya geldi. Şoförler arasında tartışma çıktı. Tartışmanın sebebi ise
Arkadaşına hakaret etti.
o hakaretlerden sonra sürücülerden biri minibüsten aşağı indi. Ters istikametten gelen şoförün yanına gitti. Ön camdan ona yumruk atmaya başladı.
Kapıyı açtılar, kapıdan vurdular.
Otursana, otursana. Oğlum yeter yeter yeter.
Saldırıya uğrayan minibüs şoförünün aracında çok sayıda yolcu vardı, kalabalıktı. Onlar da kavga sırasında panikledi.
Vurulan da yolcu vardı.
Araya çevredekiler girdi. Saldırgan minibüs şoförü güç de olsa oradan uzaklaştırıldı.
Açma kapıyı, yürü abi.